Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Cuma gününe mahsus bir zikir çeşidi var mıdır? Cevap olarak deriz ki, Cuma gününün dua açısından, sevap kazanmak açısından, Perşembeden ve Cumartesinden yani diğer günlerden farklı olduğu kesin. Ama Cuma günü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en az on kere salavat getirmek. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed demek. 10 kere en az. Yüzde olabilir, binde olabilir. Kehf suresini Kur'an-ı Kerim'den okumak. En azından ilk ona ayetin hiç olması okumak. Bu sünnet olarak tavsiye edilenlerdir. Bunun dışında Cuma namazına erken gitmek, orada tesbih yapmak, cuma için camide oturmak gibi nafile ibadetler pek çok. Ama cuma günü bu yapılmazsa eksik kalmış olur sadece cuma namazıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.